Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir yoğunluk deneyi yapacağız. Bu deney için gereken malzemeler oldukça basit. iki adet boş kase, birazcık su, birazcık sıvı yağ ve bir kase buz. Ama birkaç tane buzla işinizi görür. Evet, herkesin malzemeleri hazırsa deneye başlayalım. Öncelikle bir bez ya da bir tepsi almanızı tavsiye ederim. Çünkü masamızı kirletmek istemeyiz. Bu boş kaselerden birine birazcık su ekleyeceğim. Evet, bu kadar yeterli. Diğer boş kaseme de sıvı yağ ekleyeceğim. Evet. Bu da yeterli. Benim aklıma bir şey takıldı. Acaba buz hangisinde batar, hangisinde yüzer? Karar veremiyorum. Hadi deneyip görelim. İki kasemin içine de birer adet buz atıyorum. Buzlar birbirine yapışmış. Evet, suyun içine atıyorum. Şimdi de sıvı yağımın içine atıyorum. Görünüşe bakılırsa sudaki buz yüzüyor. Ama yağın içindeki buz battı. Hadi daha yakından görelim. Az önce de gördüğünüz gibi suyun içindeki buz yüzerken sıvı yağın içindeki buz dibe battı. Sizce bunun sebebi ne olabilir? En iyisi ben söyleyeyim. Buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha az olduğu için kolayca yüzeye çıkabildi ve yüzebildi. Ama buzun yoğunluğu sıvı yağın yoğunluğundan çok daha fazla olduğu için yüzeye çıkamadı ve dipte kaldı. Bu deneyimiz burada sona erdi. Görüşmek üzere.